Merhabalar, bugün bol malzemeli, renkli, hazır yufka kullanarak lezzetli bir börek yapıyoruz. 4 farklı iç malzeme hazırlıyoruz. Bu sizin gözünüzü korkutmasın, yapması gayet kolay ve zevkli. Öncelikle yufkalara süreceğimiz sıvı harcımızı hazırlayalım. Bir kabın içerisine yarım su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ koyalım ve karıştıralım. Kullanacağım yufkanın boyutu biraz büyük olduğu için ben yarım bardaktan fazla su ve yağ kullanıyorum. Şimdi böreğimizi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle ilk yufkamızı tezgaha serelim. Sıvı harcımızla her tarafını yağlayalım. Ardından ikinci yufkayı serelim ve yine sıvı harcımızla yufkanın her yerini yağlayalım. İkinci yufkaya da harcımızdan sürdükten sonra ben ilk olarak peynir kullanıyorum. Burada tercih tamamen sizin. İstediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Kullanacağınız peynir türü de yine size kalmış. Bu böreği yıllardır yaparım. Çok eski bir tarif. Ben bu videoda size bu tarifi ilk aldığım şekliyle yapıyorum. Önce de söylediğim gibi iç harçlarda değişiklikler yapılabilir. Şimdi peyniri yufkanın her yerine eşit olacak şekilde dağıtalım. Kullanacağınız peynirin miktarı yine tamamen size kalmış. Diğer yufkalarda yaptığımız gibi önce yufkayı açalım. Sonra sıvı harcımızdan sürelim. Şimdi sıra ıspanaklı iç harcımızda. Bir tane küçük boy kuru soğanı az yağla tavada kavuralım. 300 gram yıkanmış, doğranmış, hazır olan ıspanağın üzerine dökelim. Baharatlandıralım. Bu şekilde hazırladığımız ıspanaklı iç harcımızı yufkanın üzerine yayalım. Kullanacağınız ıspanağın ölçüsü yine tamamen size kalmış. Şimdi dördüncü yufkayı da serelim. Sıvı harcımızla güzelce yağlayalım. Bu kata havuçlu iç harcımızı koyuyoruz. Havuçlu iç harç için 3 tane havucu rendeledim. Tavada yağ koymadan biraz tuzla yüksek ateşte suyunu salmadan hızlı hızlı karıştırdım ve ocaktan aldım. 2 dakikada harcımız hazır. Bu böreği yapmaya karar verdiğinizde ıspanak kullanacaksanız havuç da kullanmanızı tavsiye ederim. Böreğe çok güzel lezzet veriyor. Sıra geldi 5. yufkaya. Onu da havuçların üzerine serelim. Yufkayı yağlayalım. Bu katta kavrulmuş kıyma kullanıyoruz. Miktarı tamamen size kalmış.
Evet, böreğimizi kat kat döşedik. Şimdi kocaman bir rulo yapalım. İsterseniz rulo yapmaya başlamadan önce yanlardan biraz içe doğru katlayabilirsiniz. Bu şekilde tepsiye sığmayacağı için ikiye bölelim. Tepsiye koyduktan sonra sıvı harcımızdan arttıysa böreğimizi onunla yağlayabiliriz. Ya da bir tane yumurta sarısı sürebilirsiniz. Yine üzerine serpmek için susam ya da çörek otu da kullanabilirsiniz. Şu görüntüye bakar mısınız? Harika görünüyor. Çok da lezzetli oluyor. Hazır olan böreğimizi 180 derecede pişirelim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Başka bir tarifle başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.